Geçmeden önce ben birazcık bu haftayla ilgili bir bilgi vereyim. Bu hafta önemli veriler geliyor. Geçtiğimiz cuma olduğu gibi bu haftada yine volatil bir piyasa görmemiz çok mümkün. Çarşamba günü PPI, Perşembe günü de CPI geliyor. Yani üfe ile ve tüfe geliyor. Bu enflasyon verileri biliyorsunuz çok önemli piyasa için ama zaten Eylül 17'deki FED toplantısında faiz indirimi beklentisi kesinleşti gibi. Şimdi burada gelecek olan yüksek bir enflasyon oranı bizi, piyasayı biraz yine endişeye sokabilir. O nedenle bu hafta da zorlu bir hafta olacak. Çarşamba, Perşembe verilerini izleyeceğiz. Ama hazırlıklarımız zaten vardı. O yüzden bu hafta neler olacak birlikte izliyor olacağız. Bu arada bu önümüzdeki dönemle ilgili şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Şimdi evet, biz Eylül ayında faiz indiriminin gerçekleşeceğinden emin gibiyiz. Kesinleşti, piyasa beklentileri de bunu gösteriyor. Ve fakat biz zaten bu faiz indirimini çoktan fiyatlamış olabiliriz. Zaten biz bu faizle alakalı haberler geldikçe, enflasyon verileri, işsizlik verileri geldikçe piyasa faiz indirimini fiyatladı. Piyasa ne yapar? Genelde herkesin beklentisinin aksi yönünde hareket edebilir. Dolayısıyla faiz indiriminden sonra yani piyasa bullishken, beklenti bullishken piyasa bearish davranabilir. Dolayısıyla 17 Eylül civarı biz belki endekslerde beklediğimiz düzeltmeyi görebiliriz diye düşünüyorum. Kesinlik yok tabii ki. Her zaman nakitinizin hazır olması ve yeni pozisyonlarda bunu dikkate almanızı öneririm.